Merhaba arkadaşlar. Taş gibi güzel tutmuş bir yoğurt mayalamak için gelin birlikte mayalayalım. Önce 3 litre aldığımız sütü iyice pişiriyoruz. Pişirdikten sonra soğutuyorum. Yüzünün kaymağını aldım. Ilık ayarı. Sıcaklık derecesi ılık. Elinizi yakar yakmaz. Çiçe parmağınızı soktuğunuzda elinizi yakar yakmaz. Sütümüz sıcak olursa suya gider. Soğuk olursa da, çok soğuk olursa da tutmaz. 3 litre süte 2, 2,5 kaşık, 2, 2,5 yoğurt koydum. Şimdi mayalamam işlemine geçiyoruz. Arkadaşlar, bir cimcik de tuz atıyoruz. Geç eşkimesi için. İyice karıştırıyoruz. Sonra kavanozlara koyacağım. İyice üzerine örteceğim. Kapattıktan sonra saate bakıp 4 saat iyi. 4 saat kapalı kalacak. Üzeri sarılı duracak. Ondan sonra çıkarttığımda kımıldatmadan, sallamadan getirip kapaklarını açıp dolapta sabaha kadar bekleyecek. Yani bir gün durursa daha sert, daha güzel bir yoğurdunuz elde edersiniz.